Büyük Tahterevalli yarışına hoş geldiniz.
Hadi bakalım. İlk kim çıkıyor karşıma?
Cesur'un karşısına çıkacak cesur biri aranıyor.
Hadi ama, yoksa korkuyor musunuz? <laughs>
Heh, neden korkalım ki? Bu sefer seni kaldırmayı başaracağım, göreceksin.
Oo! Efe bütün cesaretini toplayıp Cesur'un karşısına çıkıyor.
Büyük cesaret gerçekten.
Bekliyorum kardeşim, hadi.
Heh.
Hmm. Hazır mısınız? Bir, iki, hmm, üç.
Hayır, yine ben uçtum.
İşte beklenen son. <laughs>
Güle güle kardeşim.
Ve kazanan yine Cesur.
Bir dahaki sefer artık kardeşim.
Boş ver, onu kimse yenemiyor zaten.
Öyle ama.
Bir de ben deneyeyim. Al şu düdüğü.
Dene bakalım kardeşim.
Dene dene de uç bakalım. Yine Cesur kazanacak.
Heh.
Sıra Deha'da.
Ben hazırım.
Seni de uçuralım o zaman arkadaşım.
Sayıyorum. Bir, iki, üç.
Hmm.
<laughs>
İşte Deha da kuş oldu uçtu. <laughs>
Sana da güle güle kardeşim.
Ve yine kazanan Cesur oluyor.
Of! İnmiyor bu tahterevalli. Hı? Aa! Maalesef ben de yenemedim arkadaşlar.
Kızlar, size hiç sormuyorum bile.
Sen de bu cüsse oldukça hep şampiyonsun Cesur.
Karşıma çıkmak isteyen olursa her zaman burada olacağım arkadaşlar. <laughs> Oo, bizi tahterevalliye çağırmışsın Pırıl. Cesaretine hayranım.
Evet, sen dememiş miydin ne zaman isterseniz tahterevalliye buyurun diye?
Dedim ama geçen günden sonra cesaret edebileceğinizi düşünmemiştim.
Pırıl'ın kendine güvenmesi hoş.
Dün gece kendinden çok emindi.
Pırıl Cesur'u ancak gökten pembe kar yağarsa kaldırabilir. Gökyüzüne şöyle bir bakıyorum da etrafta hiç pembe kar yok.
Hadi Cesur, tahterevalliye geçelim. Sen şöyle geç Cesur.
Benim için fark etmez. Sonuçta uçacak olan sensin arkadaşım. <laughs>
Hadi bakalım kim uçacakmış görelim.
Ah Pırıl, ne iyi arkadaşımızdın sen.
Hadi say Deha.
Sayıyorum arkadaşlar. Hazır olun. Bir, iki, üç.
Hmm. Neler oluyor? Nasıl oldu bu? Anne!
Ha? P P P P Pırıl C- Cesur'u kaldırdı.
Kaldırdı. Cesur'u kaldırdı.
Aa, başımıza pembe kar yağacak.
İyi de bu nasıl oldu? Benim kaldıramadığım Cesur'u Pırıl nasıl kaldırdı?
İndirin beni. Hadi indir Pırıl. Yüksekten korkarım ben.
Ne? Yüksekten korkar mısın?
Bizi uçururken yüksekten korkup korkmadığımızı sormadın ama.
Aa, aa, düşeceğim. İndirin beni.
Tamam tamam indiriyorum. Sonunda Cesur'u yerinden oynattık.
Bunu nasıl yaptın Pırıl?
Arşimet amca sayesinde.
Nasıl yani?
Geldik işte. Ne çok koşturdun beni. Nefes nefese kaldım. Aa, bacaklarım tutmuyor.
Heh, tam zamanında. Aa, Nazlı nerede?
Yine geç kaldı.
Sen ver şu kartonu Nazlı. On iki, onun karşısına altı, sağ tarafa üç, sol tarafa dokuz ve aradaki sayılar bir, iki, dört, beş, yedi, sekiz, on ve on bir. İşte oldu. Al sana bir saat. Akrepli yelkovan da burada. Onları da takalım.
Hadi sen de bizimle geliyorsun.
Nereye gidiyoruz? Önce bir şeyler yiyelim bari.
Seçim için Deha'ya yardım etmeliyiz.
Seçim için herkese çikolata alalım. Kesin kazanırız.
Hadi Cesur hadi. Yine mideye çalışalım diyorsun yani.
Yani. Kitap yerine çikolata dağıtsaydı belki birkaç oy alırdı.
Cesur!
E doğru söylüyorum ama.
Ne yapıyorsun Cesur? Biz Deha'yı destekliyorduk.
Bence yapılan en iyi teklif buydu. Çikolata şelalesine destek verilmez mi hiç?
Sana ve iştahına inanamıyorum Cesur. <laughs>
Sanırım ben seçimi kaybettim.
Neden öyle diyorsun?
Tepkileri görmedin mi Efe?
Ben size herkese çikolata veririm demiştim. Belki kazanırdık. Ama senin etüt önerinden sonra hiç şansımız kalmadı.
Haklısın. Galiba biraz abarttım.
Bence Pırıl kazanır. Çikolata şelalesi harika bir fikirdi. Çok acıktım.
Seni almaya geldiğimde yemekteydiniz. Daha yeni kalktın sofradan Cesur, acıkmış olamazsın.
İyi de Ada. Pırıl'ı gelene kadar nereden baksan beş yüz metre yürüdük. Bu beş yüz metrelik yürüyüşte midemdeki her şey çoktan erimiştir.
<laughs> Senin miden bu, haklısın. Çoktan erimiştir.
Nasılsınız arkadaşlar? Ödev yapmaya hazır mısınız?
Sizce de bu zamana kadarki en kolay ödev olmadı mı?
Kolay ama yemekten sonra yenen fıstıklı baklava kadar tatlı oldu bu ödev.
<laughs> Daha iyi değil mi işte? Hemencecik ödevi yapar, bizimkilerle beraber parktaki bisiklet yarışına katılırız.
Yetişiriz değil mi?
Oo, Adacığım bizim için çocuk oyuncağı. Ama önce bir şeyler yiyebilir miyiz? Ben çok açım.
Biraz önce sofradan kalktı. Bir gün kesin patlayacak.
Annem poğaça ve kek yapmış. Hadi mutfağa geçelim.
Ha?
Aa, hepsini mi yedin?
Hmm, nefis, nefis. Çok güzel olmuş gerçekten. Boşuna kekleriyle ünlü değil Bahar teyze.
İnanmayacaksın ama tüm keki yedi. Bütün bir kalıbı.
Sana acıktım demiştim.
Afiyet olsun o zaman Cesur. <laughs>
Hadi ödeve başlayalım. Çabucak bitirip yarışa yetişelim.
Hadi masanın yerden yüksekliğini ölçelim önce.
Sen gel şöyle Ada.
Geldim.
Şimdi ben ölçüyorum, sen de yaz Cesur. Sonra toparlarız. elli artı on.
Yazdım. altmış santim oldu.
Oh, bu kadar kolay işte. Hadi şimdi futbol sahasına gidelim. Oranın çevresini de ölçtük mü doğru yarışa.
Ha? Bu saha her zaman bu kadar büyük müydü?
Hmm, sanki daha küçüktü.
Saha hep bu kadar büyüktü de bence elimizdeki cetvel çok küçük.
Aa, bu küçücük cetvelle bu sahayı ölçmek kolay olmayacak gibi kızlar.
Çok haklısın Cesur.
Halledeceğiz arkadaşlar. Hemen vazgeçmeyin. Şimdi ben ölçmeye başlıyorum. Siz de not alın. Sonra da toplar buluruz sahanın çevresini.
Tamam Pırıl.
Hı. Yaz Cesur. elli.
Yazdım.
Bir elli daha. Bir tane daha. Ve bir tane daha.
elli, bir elli daha.
Bir elli daha.
elli, elli, elli. Aa, kafam karıştı. Ne çok oldu bunlar.
Tamam Cesur, telaşlanma. Hadi baştan yapalım.
Bu böyle olmayacak. Ben çok yoruldum.
Ben de bittim. Sanırım bir yanlışlık yapıyoruz.
Çok yorgunum. Çok da açım. Bir sahayı ölçemedik.
Bu sefer ben de biraz acıktım.
İpek öğretmenin ödevinin kolay olacağını düşünerek hata yaptık.
Aa, ne çabuk bitirmişler ödevi.
Deha'yı unutuyorsun galiba.
Ne yapıyorsunuz burada? Neden bisiklet yarışına gelmediniz? Çok eğlenceliydi.
Biz ödevi bitiremedik ki. Sizinki ne çabuk bitti. Neden o kadar uzun sürdü ki? Uzun zamandır İpek öğretmenin verdiği en kolay ödevdi.
Ben de Nazlı'ya katılıyorum. Bu kadar uzun sürmemeliydi.
O kadar sayıyı nasıl topladınız? Çok karışık.
Ha? Ne sayısı?
O kadar karıştı ki ölçüler. En sonunda yorgunluktan ve açlıktan pes ettik. Açım aç. Hem de çok aç.
Nedir o elindeki Pırıl?
Cetvel.
Bana sakın o cetvelle sahayı ölçmeye çalıştığınızı söyleme.
Ee, neyle ölçecektik ki?
Heh, tabii ki şerit metreyle. Koca sahayı cetvelle ölçmeye çalışırsanız tabii ki yorulursunuz.
İşte bu. Gördüğünüz şerit metre sizi bisiklet yarışına götürürdü. <laughs>
Ha?
Ha?
Bakabilir miyim bizi bisiklet yarışına göndermeyen şu şerit metreye? Hmm, on metreymiş. Gerçekten bununla ölçseydik çok daha kolay olurdu.
Aa tabii. İpek öğretmen derste söylemişti.
Küçük şeyleri ölçmek için cetvelinizi kullanabilirsiniz. Ama büyük bir uzunluk ölçmek istediğinizde şerit metre her zaman size kolaylık sağlar.
Bir şerit metre yüzünden hem bisiklet yarışına gidemedik hem de açlıktan eridik.
Yazık, süzülmüş.
Masayı ölçmek kolay, sahayı ölçmekse olay. Cetvelle uğraştık boşuna. Olsa şerit metre giderdi hoşuma. <laughs>
Yarışı kaçırdınız ama hadi toparlanın da bisiklet sürmeye gidelim.
Gidelim gidelim ama önce bir şeyler yiyelim.
Hadi kızlar, Cesur bizi yemeden onu yemeğe götürelim.
Ah şerit metre ah! Açlıktan mahvolduk senin yüzünden.
Neyiniz var çocuklar? Çok yorgun görünüyorsunuz.
<laughs> Ali amca, futbol sahasını cetvelle ölçmeye çalıştık da.
Nasıl yani?
Ödevimiz için sahanın çevresini ölçecektik.
Ee?
Dersi dikkatli dinlememişiz. Büyük bir yer ölçülecekse şerit metre kullanmak gerekirmiş.
E biz de bu ayrıntıyı atlayınca...
Koca sahayı bu cetvelle ölçmeye çalıştık.